Merhaba arkadaşlar, birlikte FIFA FIFA'nın ikinci bölümünü oynuyoruz şimdi. Top Ali Haydos'ta. Ali Haydos Verkel'e verdi. Lan ne oldu? Ali Haydos. Cristiano Ronaldo'ya verdim topu. Cristiano veremiyorum lan bir türlü. Cristiano da. Allah'ım ya. Kim yaptı? Cristiano yaptı kesin. Şimdi başlıyoruz. Attık, attılar rakibimiz topu. Ve Benzema'da top. Benzema, Benzema. Cristiano Ronaldo. Cristiano. Oy, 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 çok güzel bir gol. Cristiano Ronaldo. Çok güzel bir gol. Üf. Nasıl vurdum lan öyle? Ali Haydos. Ali Haydos. Top Ali Haydos'a. Ali Haydos koşuyor. Ah be. Foden. Foden aldı topu. Hiç kimse alamıyor mu? Aa, ne oldu lan bizim takıma? En sonunda şey göster, takımımı göstereceğim de gol attıralım. Şimdi bak, ne yaptık? Yani kazanamadık. Biz kaybettik kesin. Top var geldi. Varkel koşuyor. Lan. Ve gol! İşte bu! iki iki Hollanda ve F M mi kapışıyor? <laughs> Hollanda, Hollanda. Çok güzel bir gol. Şimdi Ali Haydos'ta top. Ali Haydos alacak. Aa, bekle. Ülkeyi biraz renkleştirelim. Hadi. Tamam. Şimdi ve başladı. Ali Haydos topu alamadı.
Top Ali Haydos'ta. Ali Haydos Cristiano Ronaldo verdi. Cristiano. Cristiano Ronaldo. Allah, Cristiano Ronaldo topu kaptırdı. Şimdi Benzema da. Benzema. Benzema Varkel'e verdi. Cristiano Ronaldo çok güzel bir hareket yaptı. Cristiano Ronaldo topu alamadı. Ali Haydos. Top Ali Haydos'ta. Chris, top Cristiano Ronaldo'ya geldi. Cristiano, Cristiano, Cristiano vurdu ve gol! üç iki. üç iki. Cristiano Ronaldo şov yapıyor. Gol işte bu. Top Ali Haydos'a geçti. Ali Haydos topu alamadı. Varkel, Varkel, Varkel. Benzema, Benzema. Hadi. Top Pedri'ye geldi. Pedri Lobis, Lobis sona verdi. Oyun dondu. Hah. Top Varkel'e geldi. Varkel Cristiano Ronaldo'ya verdi. Cristiano Ronaldo ve gol! İşte bu! Muhteşem bir gol! Üf! Maç başladı. Arkadaşlar ee, diğer bölümde de diğer videoda da şeyi göstereceğim. P U B G'de o kazandık. P U B G'de e, hesabımı göstereceğim. Bayağı hesap bayağı güzel oldu şimdi. Maç bitti. Kazandık. Devam et. Şimdi takımı göstereceğiz size. Hemen başlayacağız. Burada internet kötü ya. Şimdi takımım bayağı güzel. Ha, göstermiştim hadi. Şimdi bir videonun daha sonra geliyoruz. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.